Evet, Kowloon marka araç D V R kayıt cihazımızın montajını bitirdik. Ee, geri görüş olarak da kullanabiliyorsunuz tam ekran olarak. Geriye taktığımız zaman yanaşırken sıfıra sıfır olan mesafemizi de gösteriyor. Kamerayı daha da yakınlaştırıyor, fokusluyor. Geriden çıktığımız zaman bu şekilde ekran karşımıza çıkıyor. İsterseniz ekranı ikiye bölebiliyoruz bu şekilde. İsterseniz sadece ön olarak da gösterim sağlıyor. İsterseniz arka olarak gösterim sağlıyor. Ekranımız dokunmatik ekran. Kayıtlarımızı da görebiliyoruz. Kameramızın yanında ufak bir çıkıntı var. Bu bazı dikiz ayna modellerinde çarpmaması için bunu kapatabiliyoruz bu şekilde.